Burada oturuyorum bak, evim orada. Ha, bak fotoğraflarım, her şey orada. Anılarım, her şeyim orada kaldı. Hiçbir şey bana bize söylemedi. Sadece dedi eşyani alacaksınız. Yıkım oluyor. Acil yıkım bize söylediler sadece o. Her gün geldim beni kandırdı dedi eşeğini alacaksın, eşeğimi almadı. Hiçbir iğne bırakmadılar, oğluma Kur'an'ını vereyim ya. Kur'an'ını alayım, Kur'an'ını. Hiçbir şey kardeşimde kalıyorum. Kardeşimin evinde kalıyorum. Hiç kimse bir bardak su da bana vermedi. Yok, hiçbir şey söylemediler. Sadece televizyonlardan izliyoruz. Diyoruz eşya verecek, böyle olacak. Yok, hiçbir yardım almamış. Vardı, ben diyorum binam şeydir, sağlamdır diye eşyamı vermiyorlar. Sadece eşyam için. Eşyam için eşyamı da vermediler. En azından eşyamı verseydi. Ben şimdi şu an bir tane ev kiralardım, o eşyamın içinden sıradım. Ben şu an bir çıplak bir eve gidiyorum, ne alıyorum ne almıyorum. Benim oğlumun bilgisayarı, oğlumun bir kartonu dolusu, altın kaplama saatleri, zinnet eşyalarımız, her şey, her şey. Bırakmadılar Kur'an-ı Kerim alayım ya. Kur'an-ı Kerim bırakmıyorlar alayım. Her şeyimi istiyorum, her şeyimi istiyorum, evimi istiyorum, eşyamı istiyorum, her şeyimi istiyorum. İple iğneye kadar istiyorum. Çünkü anlarım gitti, dünyam bitti. Verse de yani bir şey fayda etmez ama yaşarım yani, hani normaldir yani, normal bir hayat öne sürürüm. Analarımız da gitti, gitti analarımız gitti. Olsa da bile onlar altın da bile verse, altınların içinde de yaşasa hiç bana yaşam değil. Ama çocuklarım için yaşarım. O geçimi yaparım.
Yok, hiçbir şekilde karar getirmedi. Bizim manevi eşyalarımız da var. Sadece normal ev eşyaları değil, bizim altın olsun, para olsun. Bir de kızım engelli olduğu için bütün özel eşyalar hepsi içeridedir. Bu yüzden biz sadece devletten bize bir sığınacak bir ev, bir de benim engelli kızıma yardım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Kadın doğum yanındaki yurtta kalıyoruz. 3 gün öncesine kadar koşullar zordu. Sonra vali geldi, konuştu. Derdimi anladım. 3 gün içinde bile yavaş yavaş yapmaya çalışıyorlar. Şimdi hiçbir şekilde resmi bir açıklama yapmamışlar ama sonra diyorlar ki işte bu TOKİ'lerde bir ev vereceğiz de evimin değeriyle o TOKİ'yi ben karşı karşıya geçeceğim. Bir de 20 yıl boyunca onlara kölelik edeceğiz. 20 yıl boyunca. Sonuçta benim borcum bitmişti. Ben 20 yıl boyunca devlete çalışacak değilim ki. Sonuçta benim kendime göre bir hayatım var. Benim özel bir çocuğum var. Benim ekstra bir kızım var. Onun eğitimi için mecburen ben çalışacağım. Yok, %60 devlet ödüyormuş. %20 yani 40 biz ödüyoruz. O %40'ı biz nereden getireceğiz de işte onu kara kara düşünüyoruz. Borcum var, 42 bin lira borcum var. Ya illa ki anılar geldi. Sonuçta evlendiğim günden beri ben buradayım. Benim özel çocuğum var. Onunla anılarım var. Telefonlar, fotoğraflar desen. Ne getirsek de boştu. Biliyorum hiç kimse hani sesimizi duyaramaz. Ve devlet de bize yardım edemez. Sonra gelip yurda diyorlar ki vali geliyor diyor size yardım edeceğim. Ben diyorum ki benim kızım yatağı yok. Kendi adamına diyor ki şeydir, ona bir yatak getirin. Sadece bir yatak tek mi benim geçimimi sağlayacak? Benim oturduğum bir halı yok. Kızıma fizik edecek bir yer, bir yuva yok. Evet, kızım 6 yaşındadır, yatalaktır. Mikrosefali serebral palsi hastasıdır. O kadar mesela yardım geldi. Onlar vermedi, gönüllerden aradık. Avukat arkadaşlarla beraber gönülleri aradık. Benim kızıma tekerlekli sandalyeyle bir normal çocuk arabasını getirdiler. Ama hiçbir şekilde AFAD'dan hiçbir şekilde bize yardım gelmedi.
İşte güven yok. Hiçbir şekilde diyor ki hani biz sağlam yapacağız. Bir yılda sen nasıl sağlam binayı bir 37-38 bin insana yaparsın ki? Sonuçta herkes mağdur kaldı. Bazıları işsiz kaldı, bazıları enkaz altında kaldı, bazıları sakat kaldı, bazıları öldü. Sen onların yarasını nasıl kapatacaklar? İşte bize gelsin desin ki valla ben onların yarasını kapatıyorum. Deriz amena, bize hiçbir şey vermeyin. Ama hiç kimsenin yarası kapanmaz ve hiç kimsenin işi dinmez. Sonuçta hani diyor ya kendi tırnaklarımızla bu evi aldık. Sonuçta borç yapa yapa aldık. Borcumuz Temmuz'da bitti. Dedik tamam da en azından kızıma mesela imkan sağlayayım. Bir sürü komşumuzu kaybettik. Ama nedir diyor sadece bilmem efendim söylentilere göre sadece ölen ailelere tek 100 milyar para vereceğiz. Ama yıkılan evlere niye vermiyorsunuz? Dün haberleri okuyorum, diyor ki sadece ölen ailelerin yakınlarına 100 bin lira vereceğiz. Ya evi yıkılanlara 15 milyar ya da 30 milyar neyine yetiyor? Ben gitsem hesaplasam sadece benim beyaz eşyalarım 100 milyar paradır. Sadece mesela ATV'ye, Kanal D'ye, oraya buraya konuşuyorlar, biz yardım edeceğiz ama hiçbir şekilde yardımlarını görmemişiz. Ben buraya gelmedim, ben yeni geliyorum, sadece yurtta bugün valiyle konuştum. Geldiklerinde zaten dün gelmişti, ben fiziğe gelmiştim. Bugün de geldiler, ben 5 dakikada konuştum, dedi sana ne lazım dedim. Zaten dedim siz yapmayacaksınız. Dedim madem ki yapıyorsan sadece benim kızıma şimdilik bir engelli yatağı getirin o kadar. Bu hastane yatakları. Getirmeyeceklerini bildiğim halde sadece dedim bir umut olsun.
Evim yıkılmamış. Az, yani evim hasar görmüş ama az hasarlı vurmuşlar. Duvarlar hepsi çatlamış. Korkuyorum oturarak, yani oturarak hiç yatamıyorum. Ondan önce dışarıdaydım. Burada bir kere yani bir katlı bina, yani hiç kimse sahip çıkmıyor. Sokaktasın, sokaktayım. Yıkılabilir yani, böyle söylemler var ama hiçbir önlem alınmamış. Benim çağrım, talebim iyi bir mühendis gelsin baksın. Bir insan gelip baksın, bir yetkili gelip baksın. Hani yani tam yıkılıyor mu, yıkılmıyor mu, can güvenliğimiz var mı, yok mu? Çocuklarım var ya, zaten çocuklarım yatıyor, ben de oturuyorum. Çocuğum için korkuyorum ben. Bir yetkili yok yani, kimse yok yani, kimse sahip çıkmıyor. Herkes sahipsizdir. Ben herkesi sahipsiz buluyorum ha. Çünkü hiç kimse yok, hiçbir yetkili yok. Hiç kimse yok. Hiç kimseyi göremiyorum bak hiç. Evet, yetkili nerede? Hani çağırıyorum, yetkili nerede? Hani dediler eşyanızı alamıyorsunuz hani. Eşyayı alamamışlar bakın, <laughs> eşyaları yürüyorsunuz. Ev yıkılıyor, eşya alınmamış. Şimdi bunun hasarı kim ödeyecek? 25 yıllık evin birikimin her şeyi kim ödeyecek bunun yani? Biz böyle yani zengin değildik ki, biz böyle fakir fukara insanlarız ha. Dişimiz tırnağımızla biz çalışmışız ha. Nasıl bir ev verecekler yani, açıklama olsun. Bize nasıl bir ev veriliyor? Üstünde para mı istiyor? Nasıl veriliyor? Ben onu anlamıyorum yani. Ben işte buna cevap istiyorum. Niye biz ödüyoruz? Niye biz ödüyoruz? Bizim evler gibi zaten hiç yoktur ha. Bizim evler yok. Ben bu evler gibi bir yani bulamam. Evet.
3+1, evet. Yani sağlam bir bina, bakın sağlam bir bina. Yani eğer yetkili olsaydı, eğer sahipsiz olmasaydı, yani yok devlet yok, devlet yok yani devlet yok, bak görüyorsun. Evet, bu böyle olmaz yani herkes en azından çırtını pırtını alırdı yani. En azından değerli eşyasını alırdı, elbisesini alırdı. Terlikle çıkmışlar, herkes çıplak. Çocuk diyor ödevimi yapmışım. Çocuk diyor ödevimi yapmışım, çantası yukarıda, kalemleri yukarıda. Yani biz bunları bile zor alıyoruz ha.
Akar apartmanı 1 numarada oturuyorum. Evimi yıktı baştan dediler, durun bekleyin dedi, biz size yapacağız, yardımcı olacağız. Her şekilde bir şeyinizi kurtarırsınız. Hiçbir çöpümüzü dahi kurtaramadık, bilginiz olsun Allah rızası için de. Yayına bunu herkes devlet de duysun. Kur'an adı perişanız. Yemekleri de kesmişler, artık yemek de verilmiyor. Spor salonundaydık, şimdi yurda geçmişiz. Diyorlar gidin başınızın çaresine bakın. Yok yok, ayakkabım çorabım yoktu üzerimde. Kur'an adı çorap yoktu. Küçücük bir çocuk çorabı giyiniyordum ben ayağım. Ses mes hepsi gitmiş. Her şeyim battı orada. Yalvarıyorum Allah rızası için diyorum. Yok, ayaklarına kapandım gene de yok. Vermiyor. Ama yıktı, gözümün önünde yıktı. Bir kişi bana gireydik. Bir kişi gireydi diyeydi ben paranı al ya, başka bir şey istemiyorum. 23 yıllık evliyim, alyansıma kadar evimdedir. Bir çöpümü kurtaramadım. Dündendir ses mes kalmamış bizde. Aç susuz perişan. Montumu başkası vermiş, kazağımı başkası vermiş. Hiçbir şey yok. Atlet matlet yok. Bunu terlik niyetine odanın içine giriyorum, yıkıyorum, terlik niyetine giyiniyorum. Çıkıyorum, Allah razı olsun bugün terlik verildi. Tamam, ben onda değilim. Ben kurtaraydım oradan, ben giderdim, yerdim, otururdum kenarda. Ben devletten de bir şey istemiyorum. Ben kendime bir kulüp yok. Ay evimi yıktın, bari bırakaydın paramızı kurtaraydık. Şu an onunla ilgili bir şey yapamıyorlarmış. Hani bir şey olmamış. Şu anda sadece diyor yardımımız sizi şeye yerleştirmek, çadıra yerleştirmek, bunun üzerindedirler. Ama şu an engelliyim, kendimden engelli vatandaşım, %45 engelli raporuma kadar var. Yok. Bu şimdilik iyi. İnşallah da devam eder. Eğer uzarsa kalabiliriz. Ha, diğer yurtlar, gökkuşağının oradaki yurtların hepsinin yemeğini 2 gündür kesilmiş. Yemek yok. Gidin diyor, kendi şeyinizle, imkanlarınızla alın. Ben normalde yabancı vatandaşım, Azerbaycanlıyım, eşim buralı benim. Benim memleketimden buraya uçaklar geliyordu. Beni arıyor benim ailem, diyor uçaklar boş dönecekler. Seni getirsinler. Ben ailemi bırakıp burayı bırakıp gitmek istemedim. Ben gene de gitmek istemiyorum. Ben burada vatandaşıyım, 23 yıldır buradayım. Buranın vatandaşıyım, benim eşim buralı. Benim yetimim var ya, yetim kızım var benim ya. Benim eşim kapıcıdır, evi bu ne, onda binası yıkıldı çalıştığı yer, o da ekmeksiz. Ben ne yapacağım?
Hani o çalışmış olsaydı oradan parasını alabilirdi. Hiç yok. Nereye? Belediyeye gidiyorum. Belediye zaten kimsenin yüzüne bakmıyor. Belediyede gidin. Çevre şehirciliğe, çevre şehircilikte gidin kaymakama. Hepsine gidiyorum. Benim ziynet eşyam içeride, benim param içeride, benim her şeyim içeride. Bak dün vurmuşum elimi kırmışım. Çatlatmışım, bak ne haldeyim Allah rızası için bak. Bak ben ne haldeyim. Ben yalvarmışım, yalvarmışım, ayaklarına düşmüşüm, taşların altında elim bu hale gelmiş. Allah rızası için diyorum, benim belim buradan buraya kadar platindir, bacağım topuğa kadar platindir. Allah rızası beni değil çadıra, ver çadıra. Ben çadıra gitsem bir ambulans koyacaksın sen kapının önüne. Çünkü ben oraya gitsem zaten ölüyorum. Derler kurtaraydın. Nasıl kurtaraydım? Sen buradan çıkmışsın. Kapının önünde enkazdır. 9 katlı bina, her kat 4 daire üzeri. Her dairede 4 kişi yaşıyor. En düşüğü hepsi ölü. Hepsi yalvarıyorlar imdat diye. Benim aklıma gelir mi? Ben kapalıyım. Ben bornozla çıkmışım evimden. Ben bornozumla millete yardım ediyorum enkazdan çıkartana kadar. Benim yanımdaki bina çöktü. Oradaki enkaza yardım etmişim. Ben o enkazdakileri görüp de ben nasıl gideceğim kimi? Benim aklıma para pul gelmiyor ki. Benim aklıma para pul gelmiyordu. Benim aklıma 2-3 gün sonra söylemişler inşallah paranı kurtardın. Ben dedim hakikaten benim evimde param vardı diye. Ben cenazeyi görmüşüm. Küçücük çocuklar buraları kan içinde. 36 çocuk, 36 çocuğum vardı benim o binada. 36 çocuğum. Benim kendi çocuğum yok. Onlar benim çocuğum idi hepsi. 3 tane 4 tane kurtarabildiniz. Gene biz çabamızla kurtardık, kanlar içinde çocuklar, kadınlar. Onları görüp de ben nasıl aklıma geliyor? Ben giden para kurtarayım orada. Çok aradık. Benim telefonumda bile var. Aradık. Yetiştiler. Ambulanslar erken yetişti Allah'tan. Ama gelen gelen götürdü. Onlar gelene kadar mecburduk. Kimse kenarda duramazdı ki. Yarıya kadar birinin kolu orada diye yardım et. Nasıl yapacaksın? Onu görüp de aklına inan ki başka bir şey gelmiyor. Ölümün dahi gelmiyor. Ölümü bekliyordum. Çıktım onları öyle gördükten sonra ölümü de unuttum. Zelzeleyi unuttum. Biz onların derdine düşmüşüz. Ben parasız pulsuzum, ortadayım. Tamam devlet yapıyor ama yok. 10 milyar verdin, 10 milyarla ben kaç gün geçineyim? Allah onun hakkını koymasın. Bırakaydın ya, ben de girmeyeydim. Her vatandaşa dün AFAD'dan bir kağıt vardı elimizde. Yarım saat girebiliyorsun, yarım saatte girdirmeyeydin. Her daireden bir kişi gireydi, parasını kurtaraydı, ziynet eşyasını kurtaraydı ki yerimiz de bellidir. Gireydim, telefondan gireydim, ben sana derdim abi geç oradadır, bak oradan elini at çıkart. Kasamın anahtarını sana vereydim, gir çıkart. Yok. Hiçbiri yapmadınız. Bari onu kurtaraydık. Şimdi bu kadar isyan etmezdik. Bizim isyanımız Allah'a değil, memleketimedir, toprağımadır, devletimedir. Yardım edin.
Biz ortada kalmışız. Benim diyorum sana memleketimden uçak uçak demiyor ki. Ne lazım diyor abi, uçağım kalktı nerede indireyim bunu söylüyor. Benim memleketim bunu yapıyor, siz bize yapmıyorsunuz. Senin kendi vatandaşın burada çıplakım ya, sokaktayım ya. Düne kadar hiçbir şeyim yoktu. Dün Allah razı olsun gitmişiz belediye şey ne belediyesi diye Kayapınar Belediyesi'ne gitmişim. Ben Kayapınar'a bağlı değilim. Ben Bağlar'a bağlıyım. Ben Kayapınar Belediyesi'ne gitmişim. Allah razı olsun oradaki kadın üstündeki kürkünü çıkarıp bana veriyor ya giyin diye. Ayağındaki ayakkabısını çıkarttı. O kadın orada ne giydi bilmiyorum da görevlidir. Onlar oradan bize elbise vermiş, elbise bir şeyleri giydirmiş üstümüze. Yok. Tamam, herkes şu an zor durumdadır. Ağzımızı açıyoruz diyorlar. Şükredin. <coughs> Ben şükretmesini biliyorum. Ben şükretmesini gayet iyi biliyorum. Ben orada yardım alıyorum. Gelin şükredin, şükredin. Haklısın. Ben şükrediyorum. Yaşadığıma binlerce şükrediyorum. Ama ben aç kaldıktan sonra yaşasam ne yazar? Keşke de o enkazın altında ben de kalaydım. Keşke bayılmayaydım da çıkaydım enkazın altında ben de kalaydım. Böyle perişan olacağım orada kalaydım ya. Yemin ederim artık ses gitmiş, göz pınarlarımız kurumuş ağlamaktan. Vatandaşına yardım etsin. Kim ediyorsa artık Allah rızası için yapsın ya. Yemeğini var milletin yemeğini doğru düzgün yapsınlar versinler. Çocuğa diyeyim, çocuklar diye diyeyim, Allah nasip etsin evimiz olsun bunu yapak onu yapak. Diyeyim mümkünse anne bir sene boyunca bir şey yapma. Çorba yapma, fasulye yapma. Bin şükür. Bütün şeylerde kesmişler. Ya, ne diyor orası? Gökkuşağının oradaki yurtlara kadar hepsini kesmişler. De gidin başınızın çaresine bakın. Bir sürü çoluk çocuk oradadır. Büyük dayanabilir. Büyük besmeleli ayetli sularını içersin. Besmele çeker içersin seni tok tutar. Çocuk anlamıyor ki. Çocuk anlamıyor. Eviniz yıkılsın. Yıkılmayan evimi yıktınız. Allah'ın yıkmadığı evi yıktınız. Allah koymasın. Evimi yıktınız. Evimi yıktınız. Yemin ederim ben artık kim öldüreceğim. Kur'an hadi sonu odur. Vallahi sonu odur. Zaten bu şekilde perişan olmuşuz. Allah hakkımızı koymasın.